Evet.
Juanlar kimdir? Juanlar, Rothschild'lar, Rockefeller'lar gibi büyük ve nüfuslu bir aile. Bunlar gariban kanı içerek bir evde besleniyorlar ve sabahtan akşama kadar dans ediyorlar.
Hakikaten Juan
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru bir yol vardı, bulacağım söz az kaldı.
Kimseyi görmedim ben.
Anca yargılarlar,
bizi anlamaz onlar.
Çünkü hokkabazlar,
bizimle anlaşamazlar.
Korkaklar onlar,
bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz.
My bitch got a
body like Alba. What up, dog? I'm the alpha. So you better watch out, bruh. And that goes for anyone.
Uzak tuttum efendim.
Böyle böyle saçma sapan İnsanın aklının ucuna geçmez.
Efe- Beri
Annem diyor, annem diyor çocuğa bakma.
taşındım. Bir susar mısın?
Hala bağırma bana. Bana mı sen kadınlara Tamam.
Oğlum bir susar mısın?
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Kara kolları beni alır sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki.
TikTok 映画選手権スリー、ツー、ワン、ゴー！ピアノ、ギター、ドラム、トランペット。
Güzel günler mazide kalmış. Ben hala rüyada aşkımızın üstü tozlanmış. Öpsek bir çarşafla güzel günler.
Ben kaç kez ölebilirim ki? Benim dirilişim onun götüne fitilli. Eyvah yine bana pusu kuruyorlar. Beklerken twerk yapıyorlar. Work, work that bitch, better take this. I don't give a fuck about any of your fakeness. Bir selam.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi? Hı.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Beni öldürmeyen şey güçlendirir. O yüzden bugün vurabildiğiniz kadar sert vurun ve beni indirmeye çalışın.